Herkese merhabalar, ben Sahip Can Büyüköztürk, namı diğer Radyo Fer, kalorifer gibi sımsıcak çocuk. Sevgili dinleyicilerim, bugün nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizleri de sorarsanız bizler çok iyiyiz. Bugünkü konumuz başlıktan da gördüğünüz gibi ICO, IDO, IEO. Bunların hepsinin ne olduğunu teker teker anlatacağım. Tüm detaylarını sizlere sunacağım. Kenarda köşede hiçbir şey kalmayacak, emin olabilirsiniz. Sanırım daha fazla söz cambazlığına gerek yok. Heyecanla, mutlulukla ve enerjik bir şekilde kripto para dünyasının en çok sevilen ve en çok tercih edilen podcast programlarından biri Kripto 101'i başlatıyorum. Evet, şarkı bitti. Ben hemen başlamak istiyorum. Öncelikle ICO nedir? ICO ilk para teklifinin kısaltmasıdır abi. Bir ICO birisinin yatırımcılara Bitcoin ya da Ethereum gibi kripto paralara karşı yeni bir kripto para birimi ya da kripto token birimlerini teklif ettiği anlamına geliyor. 2013'ten sonra ICO'lar yeni kripto paranın gelişimini finanse etmek için sıklıkla kullanıldı. Önceden oluşturulmuş kripto paralar eğer talep varsa tüm kripto para birimleriyle kolayca takas edilebilir veya takasla satılabilir. Ethereum ICO'nun başarısı bir kripto projesinin gelişmesini finanse etmek için kullanılmaktadır. Bu şekilde ICO sadece para birimi değil, tüm finansal sistemde devrim yaratacak bir araç haline geldi. Şimdi abi ICO'yu anlatmak için farklı bir konuyu daha anlatmam gerekiyor. Ethereum ICO kitle fonlama makinesi. Bu ne? Şöyle açıklayayım. Ethereum'un akıllı sözleşme sisteminin en kolay uygulamasından biridir kendisi. Ethereum blockchain üzerinde işlem yapabilen basit bir Ether token'ı yaratmaktadır. Bu tür sözleşme ERC20 ile standartize edildi. Ethereum'un Killer App kitle fonlaması ve kaynak yaratmak için yaratılmış bir platform olarak bulunduğunu güvenle söyleyebiliyoruz. Ethereum'da bir tokenla finansman projeleri kavramı başarılı bir kitle fonlaması projeleri için bir plan haline geldi. Abi daha önce denediyseniz bilirsiniz. Ethereum'un tepesindeki token ile yatırım yapmak çok kolay. Eth'i aktarırsınız, sözleşmeyi cüzdanınıza yapıştırırsınız ve data token hesabınızda görünür. İstediğiniz gibi transfer edebilirsiniz. Şimdi ICO defterini kapatmadan önce bu ICO hakkında önemli noktalara değinmek istiyorum. Bizim editör arkadaşlarımız da bunları madde madde haline getirmişler. Anlatmak da bana düşmüş. Abi öncelikle ilk para teklifleri genellikle kripto para birimi ve blok zincir alanı ile ilgili ürün ve hizmetler sunmak isteyen girişimler tarafından kullanılan popüler bir kaynak yaratma yöntemidir. Daha sonrasında ICO'lar hisse senetlerine benzerler. Ancak bazen bir yazılım hizmeti veya sunulan ürün için yardımcı olabiliyorlar. Bir diğer maddemiz ise bazı ICO'lar yatırımcılar için büyük gelir getiri sağladı. Diğerlerinin birçoğu ise sahtekarlık yaptı, başarısız oldu ya da kötü performans gösterdi. Gelelim bambaşka bir maddeye. Bir ICO'ya katılmak için genellikle önce bir dijital para birimi satın almanız ve kripto para birimi cüzdanlarını ve borsaları nasıl kullanacağınız konusunda temel bir anlayışa sahip olmanız gerekiyor. Son maddemiz ise ICO'lar çoğunlukla tamamen düzenlenmemiş durumdadır. Bu nedenle yatırımcılar ICO'ları araştırırken ve yatırım yaparken yüksek derecede dikkatli ve özen göstermelidirler. Şimdi gelelim bir diğer büyük maddemize. IDO nedir? Şimdi abi ilk olarak geleneksel borsalarla merkeziyetsiz borsalar arasında ciddi farklar bulunduğunu belirterek başlamalıyım. Merkeziyetsiz borsalarda emirler, emir yapıcılar ve emir alıcılar üzerine kuruludur. Merkeziyetsiz borsalardaki likidite eksikliğinden dolayı kaymalar sıklıkla oluşur. Bu yüzden çok fazla ziyaretçi merkeziyetsiz borsalarda bulunmaz. Yazılımcılar bu problemi çözmek için merkeziyetsiz borsalar kurmaya karar verdiler. Borsalar likidite havuzları üzerinden işlem yapanların borsada listelenen tokenların değişiminin yapılmasına olanak sağlar. Örneğin USDC havuzları yatırımcıların USDC tokenlarını Ethereum veya başka tokenlarla değiştirmelerine olanak sağlar. Aynı zamanda yatırımcılar Ethereum ve USDC sağlayarak likidite havuzlarına katkı sağlar. Bu sayede borsalar her bir fiyat seviyesi için anında kaynak sağlıyor. Token için likidite önemli bir kavram. Merkeziyetsiz borsalar ilk arzlar için gereken likiditeyi böyle sağlar. Şimdi Saimcan, güzel anlatıyorsun, iyi gidiyorsun, hızlı da gidiyorsun. Very nice. Ancak bunun avantajları neler? Onu bize anlat derseniz onu da şöyle maddeleyerek anlatabilirim. Anında likidite sağlaması. Yani tokenların hayatta kalabilmesi ilk koşulu anında likiditeye erişimine bağlıdır. Tarih bizlere tokenlardaki likidite sıkıntısının fiyatlara korkunç etkisini bize gösterdi. Bu yüzden likidite havuzları herhangi bir kayma olmadan her bir fiyat seviyesi için likidite vaat eder. Öncelikle projelere belli bir likidite miktarını sağlamaları gerekiyor. Ne likiditeymiş be? Bir madde içerisinde 10 kez ismi geçti. Bir diğer maddemiz ise tokenlarla anında işlem yapması. Token arz edildiğinden beri yatırımcılar kolayca piyasaya sürülen tokenlar üzerinden işlem yapabilir. Bu sayede yeni tokenlar IDO esnasında daha yüksek fiyattan satabilirler. Kripto para haberlerinde zaman zaman merkeziyetsiz borsalarda listelenen projelerde kaydedilen fiyat artışlarına dikkat çekiliyor. Örneğin UMA protokol tokenlarını merkeziyetsiz borsalarda listelemişti. Sonuç olarak fiyatı kısa süre içerisinde 26 sentten 2 dolara kadar çıktı. Bir diğer avantaj sağladığını düşündüğümüz maddesi ise düşük maliyet. Yani bazı borsalar tokenlarını listelemesi için 1 milyon dolara kadar ücret isteyebilir. Ayrıca borsalar token listelenmesi konusunda çok seçici davranır. Bu da bir nebze sansürü gösteriyor. Ama eğer projeler merkeziyetsiz borsalar kullanırsa kontratı çalıştırmak için birkaç euro öderler. Bu sayede akıllı kontratlar likidite havuzuna erişim sahibi olur. Son avantaj maddesi ise açık ve eşit kitlesel fonlama. Yani fonlama için IDO yönteminden faydalanan projeler operasyonları için yatırımcılara ihtiyaç duymaz. Özellikle yatırımcıların tokenlarının birçoğunu düşük fiyattan alıp arz olduktan sonra sattıkları düşünülürse yatırımcılar için güzel bir kar fırsatı oluşturuyordu. Ama birçok küçük yatırımcı bunun sonucunda ciddi zarar görüyordu. Şimdi gelelim son büyük maddemize. IEO nedir? Abi bunun anlamı ilk borsa arzı demek. Yani şöyle açıklayayım. Yeni bir projeye fon toplamak için bir kripto para borsasının kullanımını içerir. Bu platformlarda varlıkların alınıp satılması yaygındır. Fakat öncelikle projenin başlamasını sağlayacak fonun geliştiriciler tarafından toplanması gerekir. IEO'da ise potansiyel yatırımcılar henüz piyasada kullanılabilir hale gelmeden önce bu varlıkları satın alabilir. KYC bilgilerini sunmuş olan kayıtlı kullanıcılar token satışını destekleyen borsanın yardımı sayesinde tokenlar henüz açık piyasada işlem görmeye başlamadan önce bu tokenlardan satın alabilir. IEO bir borsa tarafından düzenlendiği için bu yolu tercih eden startuplar aksiyon planları hakkında ciddi olmak zorundadırlar. IEO talebi katılımcı borsa tarafından genellikle çok detaylı bir şekilde incelenir. Bazı açılardan borsalar sunmaya karar verdikleri her bir IEO ile itibarlarını da ortaya koymuş olur. Şimdi bu IEO'nun riskleri ve avantajları var. Onları şöyle açıklayacağım. Her bir IEO katılımcı borsa tarafından derinlenmesine inceleniyor olsa da her bir yatırım risksiz değildir. Fon toplayan projenin vizyonu gerçekleştirilememesi olasıdır. Bu da genellikle IEO sırasındaki değerinden bağımsız olarak token fiyatını etkiliyor.
Bununla birlikte IEO'lar avantajlı yatırım fırsatları da sunabiliyor. Piyasaya çıkacak tokenları erkenden, yüksek likiditeye sahip piyasalarda listeleneceklerini bilerek satın almak bazı avantajları da beraberinde getirir. Fakat yine de işleme açılacak tüm IEO tokenlarının değeri yükselmeyebilir. Evet, Kripto101 programı burada sona eriyor. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Çok merak ediyorum. ICO, IDO, IEO. Bunlar sizce gelecekte etkili olacak mı? Sosyal medyalarımızı unutmayalım. Bizleri Coinkolik olarak Twitter, Instagram ve YouTube'da, beni de Radyo Feri'de tüm sosyal platformlarda Radyo Feri ismiyle bulabilir, takip edebilirsiniz. Önünüzde de bir ekran açıldı. Sol tarafında abone ol, sağ tarafında da yeni bir video. Her ikisine de tıklayalım, bir şey kaybetmezsiniz. Hatta paranızla para bile kazanabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.